Let's go. Come on. Come on. This forever. No surrender. Yeah. You know that this right here forever. Come on. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bağa geldik abimle. Bağda ne yapacağız? Burada tüfeğimiz var. Tüfekle bir şeyler parçalamaya çalışacağız. İşte kiremit, cam şişe, kavanoz falan. Tüfeğimiz burada. Havalı tüfek. Normal ateşli tüfeklerden değil.
Retay 135'lik.
135 retaymış abim söyledi. Şimdi mermisini koyacağız içine. Dedem burada şey yapıyor. Evet, mermimiz de bu. 5 kaç milimetreydi bu?
5,5.
5,5 milimetre. Kurşundan yapılma büyük ihtimalle. Şöyle koyuyoruz buraya. Kapattık. Şimdi sıkabiliriz ama neye sıkacağız?
Dedemizi
Dedemizi vurabiliriz. 65 yaş üstü ama sokağa çıkmış. Şimdi bir boş kiremite sıkmayı deneyelim.
kadar.
Buradan daha önce sıkmıştık. O yüzden ters çevireyim, belli olsun nereye sıktığımız. Evet, hedefimiz burada. Mermimizi de namluya veriyoruz.
Hello.
Olmadı.
Olması lazım. Ama
Şimdi taktık. Bizi vurmaz. Vurdu mu?
duman çıktı dedim.
Şimdi böyle saçma bir hedef yaptık. Abim bunu vurmayı deneyecek. Vur bakayım. Evet, boya kovasını vurduk. Kiremite geçmedi sanki. Vurduğumuz boya kovası burada. Bunu daha önce de vurmuştuk birkaç kere. O yüzden delik birazcık. Daha demin burayı vurduk. Teneke olduğu için böyle yamulmuş falan bir şeyler olmuş. Kiremite de bu kadar değmiş. Öyle bir iz bırakmış. Şunun yanında dursam beni vurur mu?
Yok amına.
Abimiz burada. Hedefimiz de burada. Bakalım ne olmuş.
Duman çıktı.
Delik burada. Deliğimizi tam şu kısımdan girmiş. Bu taraftan bir daha girmiş. Buraya iz yapmış ama burayı delememiş. Hatta şuradan geçmediği için şöyle bir şey gösterebilirim. Aha, mermimiz de burada.
Bulabilir miyiz?
Kurşun olduğu için eğilmiş, böyle ezilmiş. Şimdi karşıdaki yerlere gidiyoruz. Burada bira şişeleri var. Bunlardan toplayıp onları vurmayı deneyeceğiz.
Bura mı?
Muhtemelen sahibi burayı yıllardır kullanmadığı için içkicilerin mekanı olmuş durumda.
Şurada bir şey var.
Evet, en sevdiğimden <laughs> yeni rakı. Gayet büyük.
Evet, büyük.
Büyük olduğu için vurması daha zevkli olacak. Başka yok herhalde buralarda. Dış taraflara bakmamız lazım. Evet, asfalt çalışması var orada, abilerimiz çalışıyor. Ha, burada böyle bir kemik var. Bunu vurması çok zevkli olmaz sanırım. Neyi? Çakmağı vuramam ki. Evet sen küçücük bir şey oğlum, nasıl vuruyorsun?
Deneyelim.
Dene. Biraz şişesi bulamadık mı? Dur ben arayayım bir tane. Şurada vardır. Tamam değmem. Ha, bir tane soda şişesi buldum. Aha şurada bir tane büyük bir şişe gördüm. Efes şişesi. Ellemeyi de çok istemiyorum ama başka çarem yok almak için. Limonluymuş. Neyse. Tabii kötü örnek olmak istemem. İçmeyin, içtirmeyin. İçeni görürseniz bıçaklayın.
Ya elini değmedi değil mi?
Neyi değil mi abi? Nereminden getireyim? Burada bir çakmak var. Bana vururum vururum dedi. Bence vuramayacak. Ama deneyeceğiz. Burada yeni rakı var. Limonlu Efes var. Üzerinde bir adet ampul var. Bunu geçen hafta burada vurmayı denemiştik. Vuramamıştık. Bu sefer şansımızı deneyeceğiz.
İlk ne istiyorsun? Hangisini vurayım? İlk.
Biz bu kadar yakında olmaz ki.
Ampulü vuracağım ben.
Ampullü deneyecek ama büyük ihtimal şişeyi vuracak. Hiçbir şey vuramadı. <laughs> Cünüp arkadaşlar. Cünüp göbeğine su gitmemiş.
Herifi vuracaksın herhalde ne? Eline ne geçecek, hadi herifi vurdun.
Dedem aşı yapıyor orada. Evet tekrar deniyoruz. Cünüp abi. <laughs>
Bıktım artık.
Neydin? Neydin?
Çekemiyorsun.
Sıkamam ki. Oğlum, sıksam bile vuramam, titrer ki. <laughs> Burada ama kırılmadı. Sanırım sekti şeyde. Şişeden. Bu şişeyi ikidir vuruyoruz. İkidir kırılmadı. Yere düşüyor. Bunlar hep kırılıyor ama onda bir şeylik var. Burada hep kırdığımız şişelerin kalıntıları var. Bayağıdır bizim şişe kırma mekanımız gibi bir şey oldu. Beni vurma ha. Evet şimdi yine deneyecek tek elle. Tek elle. <laughs> Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Hangisini vurdu? Burada beyaz bir tane soda şişesi vardı herhalde, onu vurdu. Ama yakından vurdu. Mesele uzaktan vurmak.
Uzaktan mı istiyorsun?
Evet. Ve çakmağı sıkmayı deneyecek. <laughs> Vurdu. Çakmağı mı vurdu, şişeyi mi vurdu?
Ne?
Şimdi bakıyoruz.
Vuramıyor be ya.
Şişeyi vurmuş sanırım. Çakmakta hiçbir şey yok. Taşı duruyor mu?
Onu havasıyla bile kırarım lan. Dur hele, havasıyla kıracak.
Evet boş, boş sıktık ve <laughs> evet, şeyini soydu, etiketini.
Soydu mu? Kırdı lan.
Soydu oğlum. Kırık değil mi? Ah!
Pardon.
<laughs> Gazi oldum.
<laughs> Bak şimdi.
<laughs> Ucunu gözüme çarptı. Az önce gördüğünüz şu tüfeğin ucunu gözüme soktu, birazcık gazi oldum. Bu sefer ben buraya geçtim. O orada.
Üf. Güzel bir atış. Mükemmel bir atış. Şunu kır artık. Evet.
Al lan.
<laughs> 3 oldu. Yine kırılmadı. Helal olsun birader. Valla hala çatlak bile yok. Abim diyeceğim şunu kırabilirse kıracak. Yoksa içim rahat etmeyecek. Şunu kır. Evet, şişemiz burada. Abimiz orada. Hadi. Evet, başını vurduk. O yüzden böyle bir görüntü oldu.
Çekil lan.
Tamam ben. Ne yapıyorsun dede? Aşı mı yapıyorsun?
Çek.
Çekiyorum. <laughs>
Tamam.
Oldu mu?
Bu oldu ama bak şimdi şu şişeyi yapak.
Bunu da geçen hafta <laughs> biz yapmıştık. Bunun etrafına böyle şişeden bir şey yapıp içine kum dolduracağız. Şimdi geçer dedi, o şişe zaten büyük ya.
Geçmez ki ya.
Çakıyı taktım ona da.
Hadi. Abi annem duydun değil mi? Hadi küçük şişeden bu büyük şişe.
Duydum. Tamam dedi, şöyle geçer işte.
Geçer mi? Dur, dur.
Geçer, niye geçmesin?
Ama delecek.
Tamam dedik.
Şunu tut lan, şunu tut lan, şuradan tut lan.
Bak. Böyle geçer işte. Geçmez.
Hayır. Büyükçe.
Ayrıyım.
Ha.
Bence tamam.
Fıstık gibi oldu vallahi.
Fıstık gibi oldu.
Geçmez.
Tamam.
Öyle bu.
Şimdi eve gidiyoruz. Arabadayız. Evet, videoyu orada bitiremedim. Ama işte gördüğünüz gibi atışları yaptık. Alet burada. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla istiyorsanız aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.